Peygamber develeri hareket eden herhangi bir şeyi yerler. Buna diğer peygamber develeri de dahildir. Ayrılma zamanı. Bu küçük böcek çalılıkların içinde avcılar tarafından saldırılmak üzere. Bir peygamber devesinin hayatta kalıp kalmaması bir şans meselesi. Ya da başka bir avcı tarafından fark edilmesi. Ya da sağa veya sola dönmesi. Şanslı ki yakın bile değildi. Fakat bu aç sıçrayan örümcek hala takipte. Peygamber develeri istisnai bir görme yeteneği ile doğarlar. Fakat örümceklerinki çok daha üstün. Bu genç peygamber devesi uçmamasına rağmen uzun ön bacakları avı yakalamak ve menzil kazandırmak için evrilmiştir. Hiçbir kaçış yolu yok gibi. Fakat bu peygamber devesi şaşırtıcı bir savunma tekniğine sahip. Kung Fu peygamber devesi stili. Tabii ki de sadece blöften ibaret. Büyük gözükmeye ve rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Fakat bununla hayatını kurtardı.
İlk birkaç saat bile hayatta kalabilmek için önemli ölçüde bir başarı. Fakat gidebilecek çok uzun bir yol var. Bir miktar şans ve iki aylık zaman dilimiyle. O da pembe peygamber devesi kadar büyük ve güzel olacak. Belki de olmayacak. Ne de olsa peygamber develeri yamyamdırlar.